Alimler ve Medreseler Birliği Fetva Kurulu. Zengin kişi adak etinden yiyebilir mi? Adak kurbanı, kişinin yerine getirmesi gereken farz ibadetlerden biri olduğu için kimlere verileceği ile ilgili bazı şartlar vardır. Bunlar zekatın şartlarıyla aynıdır. Zekatın verilemeyeceği kişilere adak eti verilemez. Dolayısıyla bir kimse kurban kesme adağında bulunursa bu kurban etini vereceği şahıslar ancak kendisine zekat verilen kişiler olmalıdır. Kişi zekatını kendisine usul ve furuğuna veremeyeceği gibi zengin olanlara da veremez. Bilakis fakir, miskin, yolcu gibi vasıflara sahip insanlara vermesi gerekir. Bundan dolayı adadığı kurbanın etinden de ancak bu vasıflara sahip olanlar yiyebilir. Olur da adağı zengin veya saydığımız şartları barındırmayan birileri yerse kurban geçersiz sayılmaz. Bilakis yenildiği miktarınca fakirlere verilmesi kafi olur. Allah en doğrusunu bilendir.